Arkadaşlar merhaba, ben Ömer. Bugün size Discord'u nasıl kullanacağınıza dair bilgiler vereceğim. Öncelikle Discord'u Google'dan şöyle Discord yazıp indirelim. Ee, şu kısımdan indirebilirsiniz. İndirdikten sonra e, direkt uygulamaya geçelim. Telefondan da gene aynı şekilde nasıl indireceğinizi koyarım yan kısmına resim olarak. Sunucuya girdikten sonra sizde bir tek böyle kayıt kanalı gözükür ilk gireceğim, girdiğiniz zaman. Ha, girdikten sonra şu chat kısmına e, isim ve bölüm bilgilerinizi yazın. Ben de size direkt şey yapacağım, kaydedeceğim. Kaydettikten sonra size üye rolü vereceğim. Üye rolü verdikten sonra bu şekilde solda kanallar çıkacak. Gördüğünüz gibi telefonda da gene aynı şekilde bu sol kısımda kanallar çıkar böyle. Ondan sonra e, mesela burada kanallarımız var. Kurallar, duyurular hakkımızda. Bunların hepsinin içinde e, neyle ilgili oldukları zaten az çok anlarsınız okuduktan sonra. Burada önemli bilgiler yazıyor. Ondan sonra sizin kullanabileceğiniz burada öğrenci duyuru kanalı var. Burada yani duyuru yapmak istiyorsunuz mesela. Burada bu şekilde arkadaşlarımız yazmış. Siz de bu şekilde yazıp e, duyuru yapabilirsiniz. Sonra burada gene aynı şekilde video önerileri, Teknofest video kanallarımız var. Burada da mesela bir arkadaşımız yapmış. Siz de bu şekilde video paylaşımı yapabilirsiniz bu kanalda. Ha, beraber konuşursunuz. O videolar hakkında yani görüşlerinizi bildirirsiniz. Ondan sonra burada genel chatimiz var. Bu genel chatte istediğiniz şekilde konuşabilirsiniz. Genel chat burada gene aynı şekilde şuraya şu şekilde istediğiniz şekilde yazarsınız. Ondan sonra burada bölüm sınıf chat'i var. Burada burası sunucu ilk açıldığı zaman içinde bu. Şimdi sizin bunu kullanmanıza gerek yok. Ama hala eğer bölümle ilgili rolleriniz yoksa bu kısma yazarsınız. Ben size gene şey yaparım. Rolü olmayan arkadaşlar için. Ondan sonra burada branş bazlı kanallarımız var. Burada hocamız gene aynı şekilde bilgilendirmiş zaten. Burada yazmış. Bunu okursunuz. Bu kanalları da gene kendi branşınızla ilgili arkadaşlarınızla tartışmak istediğiniz bir şey olursa bu kanalda konuşabilirsiniz. Aranızda tartışırsınız. Burada mesela bilgisayar mühendisliği, endüstri mühendisliği, makine mühendisliği, diğer branşlar diye kanallarımız var. Bu kanallarda bölümle ilgili bir şey konuşacaksınız mesela kendi bölümünüzle ilgili. Arkadaşlarınıza sorabilirsiniz. Birbirinize şey yaparsınız, kaynaşırsınız. Ondan sonra size şimdi Teknofest grup kanallarını göstereceğim. Mesela öncelikle kendi grubumun şeyini, rolünü verdim kendime. Şimdi burada bizim kanallarımız var, iki tane Teknofest kanalımız. Birisi e, metin kanalı, birisi de ses kanalı. Metin kanalında kendi grubumuz içinde mesela bir şey konuşacağız. Burada istediğiniz şekilde konuşuyoruz. Sizin de kanallarınız olacak aynı bu şekilde. Ondan sonra ben mesela burada arkadaşlarımla konuşuyorum. Ee, mesela grup toplantımızı, raporlarımızı, istediğimiz her şeyi paylaşıyoruz burada, konuşuyoruz. Ondan sonra işte mesela toplantı yapacaksınız Discord'dan online bir şekilde. Yani burada ses kanalınız mevcut gene. Sizin görebileceğiniz, sadece bu kanalları siz görüyorsunuz.
Ondan sonra mesela ses kanalına giriyorum. Ses kanalına girdikten sonra ben burada mesela önce ses ayarı yapmanız gerek tabi. Şuradan ses ve görüntüden giriş aygıtı ve çıkış aygıtı seçmenizi isteyecek Discord. Burada mikrofonu seçersiniz. Çıkış aygıtı olarak da kulaklığınızı. Belki otomatik seçilmiş olabilir ama eğer konuşamazsınız falan bu kısma girin mutlaka. Burada ses etkinliği ve bas konuş diye iki seçenek var. Ses etkinliği direkt otomatik konuşmanızı sağlıyor. Bas konuş da mesela ben de şu an Caps Lock, Caps Lock'a basmadığım sürece benim sesim gitmeyecek karşınızdaki kişi. Şöyle göstereyim size. Mesela Caps Lock'a bastığım zaman şöyle yeşil bir ışık yanar. Bu sesim gittiği anlamına geliyor. Ondan sonra bu ses kanallarında isterseniz ekran paylaşımı yapabiliyorsunuz. Ya da kameranızı açmak istiyorsunuz. Kameranızı açabiliyorsunuz. Buradan mesela tıkladım ben. İstediğim ekranı buradan seçip paylaşabiliyorum. Yani istersem Discord ekranı, istersem Google ekranı, isterseniz bütün ekranı da paylaşabiliyorsunuz bu kısımdan. Ondan sonra burada kamera açmaya tıklarsanız direkt otomatik olarak kameranız açılacaktır. Eğer burada dosya paylaşımı yapmak istiyorsanız şu kısma tıklayıp ya da dosya açacaksınız, direkt bunun üzerine sürükleyip dosyanızı paylaşabilirsiniz. Dosya paylaşmayı da o şekilde gösterdim. Mesela bir tane arkadaşınıza bir şey soracaksınız, etiket atmak istiyorsunuz. Şöyle et koyup ismini yazarsanız mesela şu şekilde arkadaşınıza bildirim gidecektir işte. Yani size yazdığına dair ya da etiket gidecek, böyle ışık yanar burada, kırmızı ışık. Oradan sizin yazdığınızı şey yapar. Ondan sonra mesela eğer şimdi bir de size bildirimleri anlatayım. Mesela şu genel chatte yani normal konuşuyor, konuşuyorlar falan. Siz diyorsunuz benim telefonuma çok bildirim geliyor falan, ne bileyim rahatsız olanlar vardır belki ya da kapatmak isteyenler. Şöyle şuraya sağ tıklayıp ya da üstüne basılı tutup bildirim ayarlarına gelirsiniz. Burada üç tane seçenek var. Birisi bütün mesajlar, birisi bahsetmeler, birisi hiçbir şey. Hiçbir şey yaparsınız, hiç bildirim almazsınız. Bahsetme yaparsınız. Sadece e, sizden bahsedildiği zaman, şu etiket atıldığı zaman şey yaparsınız, e, anlarsınız sizden bahsettiklerini. Bütün mesajlar derseniz de yani her şey, bütün bildirimler gelir telefonunuza ne konuşulursa. Ben bunu böyle olmasının taraftarıyım. Çünkü bu gene aynı şekilde bütün mesajların gelmesini sağlıyor. Bildirimlerle çok oynamanıza gerek yok. Ondan sonra size Discord'la ilgili şöyle birkaç bir şey göstereceğim. Bu kısımda e, koyu tema ve açık tema seçenekleri var. Açık tema sevenler böyle beyaz kullanabilir ama ben bunu sevmediğim için koyu kullanıyorum. İsteyen böyle yapabilir. Telefonda da gene aynı şekilde. Koyu biraz daha güzel oluyor. Ondan sonra burada mesela mesaj gösterimlerinde de şöyle şu şekilde gözükme var. Bir de şu şekilde var. Yani bu daha düzenli durduğu için ben bunu seviyorum ama isteyen bu şekilde de yapabilir. Ondan sonra yine profil resminizi değiştirmek isterseniz şuradan kullanıcı profilini düzenle deyip resminizi değiştirebilirsiniz.
Ondan sonra başka da anlatacağım bir şey yok. Ha, bir de şunu söyleyeyim. Mesela ses kanalındasınız. Yani mikrofonunuzu kapatmak istiyorsunuz. Şöyle basıp kapatabilirsiniz. Sağlaştır deyip de şu şekilde direkt bütün sesi ve mikrofonunuzu kapatıyorsunuz direkt buna bastığınız zaman. Şöyle bastığınız zaman direkt kapanır. Yani sonra mesela ses kanalından çıkacaksınız. Direkt şuna basıp çıkabilirsiniz. Yani şuradan ping kontrol yapabilirsiniz. Pinginizin ne kadar olduğunu. Mesela yani sesiniz gitmiyordur belki ya da ne bileyim belki bir sorun vardır da pinginizi kontrol edersiniz. Oradan şey yaparsınız. Donduğuna dair anlarsınız. Ondan sonra başka da bir şey yok. Bu kadar Discord'da anlatabileceğim şeyler. Sormak istediğiniz bir şey olursa bana sorarsınız. Gene telefonla ilgili şeyleri yanına paylaşırım. Resim olarak koyarım yanlarına. Oradan şey yaparsınız. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.